Talep toplama 5 Ocak'ta başlayan 6 Ocak'ta son bulan borsada TNZTP koduyla işlem görecek olan Tapdi Oksijen özel sağlık ve eğitim hizmetlerinin halka arzı sonuçlandı. Halka arza ilgi yoğun olarak gerçekleşti. 10 lira 21 kuruştan halka arz edilen paylar için 398 TL'nin üzerinde başvuran kişiler en fazla 39 lot alabildi. Resmi sonuçların 9 Ocak pazartesi günü açıklanması beklenirken, ilk işlem göreceği tarih ise Borsa İstanbul tarafından yapılacak duyuru ile belli olacak. Tahmini çarşamba veya perşembe işleme başlar. 2021 yılının 9. ayında borsada işleme başlayan Nasmed Özel Sağlık Hizmetleri ile karşılaştırma yapmak istedim. 5 liradan halka arz olan Nasmed Özel Sağlık borsadaki kodu ile EGEPO 5 TL'den halka arz oldu ve 1 Eylül 2021 tarihinde borsada işleme başladı. 4 kattan daha fazla yükselerek 22,82 TL fiyat seviyesine kadar yükseldi. 8 Ocak Pazar günü fiyat kazancına göre TNZTP FK'sı düşük olmasıyla karlılığının daha yüksek olduğu anlamına geliyor. Şimdi de piyasa değeri bölü defter değerini karşılaştıralım. TNZTP 1,37'lik değeri ile ucuz duruyor. Farkı grafikte görmektesiniz. Şimdi de TNZTP piyasa değeri bölü defter değerine göre EGEPO'nun değerine ulaşırsa kaça yükselir ona bakalım. Şu anki değerle 54,25 TL yapıyor. EGEPO'nun arzından sonra sergilediği performansı sergilerse de 46,60 TL değerine ulaşıyor. Grafikleri daha büyük görmek için kanalı tıklayarak kısa short videolarımıza bakabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.